Merhaba. Evet, merhabalar. Efsane mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk köftesi yapacağım. Dövme köfte. Evet, malzemelerine bakalım. iki adet tavuğum var. iki tane tavuğu etlerini aldım. Küp küp doğradım. Burada yirmi tane kadar kuru soğanım var. Soğanları robotta çekeceğim. Aslında normalde bu köfte dövülüyor ama ben e, rondodan geçirerek yapacağım. Sarımsağım var. iki tüm baş sarımsağım var. Nanem var. Isotum var. Ekmek içim var. Burada tavukların, bakın. Burada tavukların derilerini aldım. İnce ince doğradım. Arnavut biberim var. Çok acı. iki yüz elli gram kıymam var. Beyler ve bayanlar. Burada bulgurum var. Bulgurumu önceden çok az, bir bardak sıcak suyla ıslattım. Çünkü dövmek binada zor olduğu için yani şeyde yapacağım. Robotta yapacağım. Yoğurup öyle yapacağım. Robotta çekeceğim. Onun için ıslattım. Yoksa normalde bu etlerle, yağıyla, soğanla e, burada aslında bir tokmağım var. Ben bunu bu tokmakla dövüyorum. Ama dövemediğim için robotta yapacağım. Birazcık döveceğim size göstermek için. Evet. Şimdi ya sen nereden geldin ya? Kapat. Evet. Bu ince ince doğradığım tavukların derisini önceden aldım. Bu çekmesi zor oluyor diye buzdolabında dondurdum. Ve şimdi bunları çekeceğim biraz. Zaten hanımlar, beyler, buna lezzet veren yağsıdır. Evet. Şimdi etlerime bir de kuşum çıktı ya, Allah'ım ya. Hemen iki döndürüp bırakacağım. Çok fazla çekmeyeceğim.
Kuşun ismi ne?
Bak rezil edersem.
Evet, ikinci kalan etlerimi de çekeyim. Evet, bakın iri iri çektim. Çünkü ağza gelsin diye tamamen çekmiyorum. Siz bunu bir tane tavuktan yapabilirsiniz. Evet, soğanlarımın kalanlarını çektim. Bu sarımsaklarımı da içine ilave ediyorum. Bu Arnavut biberim var. üç tane. Acısına bakıp öyle yapacağım. Az gelirse siz kendinize göre ayarlarsınız. Evet. Biberlerimi çok çekmemiş ama önemli değil yani. Ben onları döverek de halledeceğim zaten. Evet, benim oğlum var. Ergin'im. Çok sabırsızlıkla bekliyor yani. Bu köfte ne zaman bitecek de ben yiyeceğim diye. Evet. Geldik. Şimdi bakın. Tavuklarımı çektim. Soğanlarımı çektim. Sarımsağım. Bulgurum var ıslattığım, demiş olduğum size. Bir bardak sıcak suyla ıslattım. Çok fazla değil. İri olacak. Çünkü bu etlerle beraber yoğurdukça şişecek. Bulgurumu da ekledim. iki yüz elli gram kıymam var. Kıymamı da ekliyorum. İki tane ekmek içim var.
Buna baharat girmiyor. Sadece nane ve isot. Bu arada bugün kameramanım değişik. Arkadaşım çekiyor. Isot. Evet, tuzunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben göz kararı kendime göre ayarlayacağım. Bir bardak zeytinyağım var. Onu da ilave ettim. Evet, sıra geldi birleşiminde. Hepsini güzelce birleştiriyorum. Bayanlar ve beyler. Beylerin sesi arkamdan da sanki duyuyor gibiyim. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Değişik bir köfte. Mutlaka siz de deneyin. Bakar mısınız? Efsane bir görünüş değil mi? Efsane mutfağın efsane lezzeti. Evet, şimdi size göstermek için bakın. Tokmağım var. Normalde ben bu tokmakla dövüyorum bu köfteyi. Birbirine iyice, bunun lezzeti bu tokmaktadır.
Yemek için sabırsızlanıyorum arkadaşım.
Bu köftenin önemli olan, yani herkes bilir de dövmeyle olmuyor. Anne ile evlatın sevgisi yan yana geldiği zaman özel baharat budur. Ne yaparsanız yapın. Kimse kimseyi sevmezse bir önemi yok. Anne evladı, evlat da anneyi sevdiği zaman bunun baharatı budur. İstediğiniz kadar özenin.
Sevgi.
Her şey sevgide, hoşgörüde, hürmette bitiyor.
Evet.
Siz sevgiyi, hoşgörüyü, hürmeti bilmezseniz ne yaparsanız yapın. Her şey sevgide, hürmette biter. Saygılar, sevgiler herkese.
Evet. Teşekkür ediyorum herkese. Efsane mutfağımın tekrar sonuna geldim. Yeni lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Bu bizim efsane mutfağımızın sonu değil, başlangıcıdır.
Evet, teşekkür ediyorum herkese. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.
Evet. Sevgili hanımlar ve beyler, tavamın altını yaktım. Köftelerimi sıcak, çok azıcık bir yarım çay bardağı kadar yağ koydum. Köftelerimi onda kızartıyorum. Evet.